Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda sizlerle çok güzel, şirin kız bebeklerimiz için bir elbise çalışması yapacağız inşallah. Ben bir tane örüp hazırladım bu şekilde. Şöyle yarım kollu. Siz isterseniz bu kolu uzun kol olarak da çalışabilirsiniz arkadaşlar. Şurada yakada bir e, süsleme yaptım. Dantel süsleme. Siz bunu yapmazsanız eğer hazır dantellerden de geçirebilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde arkadan düğmeli elbisemiz daha rahat giyilip çıkartılabilsin diye. Bu şekilde arka detayımız. Haroşadan ve düz örgüden oluşan bir model arkadaşlar. Ve şuraya bir tane de küçük cep yaptım ben. Siz bu cebi yapmak istemeyebilirseniz de yapmazsınız. Bu zaten sonradan örülüp dikiliyor arkadaşlar. İsteyen yapabilir, istemeyen sade düz olarak da kullanabilir. Şu şekilde eteğimiz. Bu yapacak olduğumuz elbise arkadaşlar beyazla yapacağım. Şurada yaka şu düz olan bölümü biliyorsunuz çiçekli hırkada yaptığımız gibi işlemeler vardı. Aynı o çiçeklerden, işlemelerden buraları böyle renklendirmek istiyorum. Etek sade olacak. Burayı süslemek istiyorum beyaz. Ben bugün bu beyazımla başladım. Arka bedeni ördüm. Şimdi size şu şekilde ön tarafı da beraber başlayıp öreceğiz inşallah. Arkadaşlar ipim yine Alize Happy Baby. Alize Happy Baby Soft arkadaşlar. yüz gramda üç yüz otuz metre uzunluğunda bir ipimiz arkadaşlar.
yüzde altmış beş akrilik, yüzde otuz beş polyamitten oluşan bir ip arkadaşlar. Özelliği. Ben üç buçuk numarada şiş kullanacağım arkadaşlar. Sizin eliniz e, gevşek ise e, üç, sıkı ise dört de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şişimize ilmek alarak başlayalım. Ben ilmeği bu şekilde atıyorum arkadaşlar. Şu iki parmağımı şu şekilde içinden çıkartıyorum. Bu şekilde doksan altı tane ilmeğimizi atalım arkadaşlar. doksan altı tane ilmeğimi attım arkadaşlar şişime. Şimdi arka taraftayız bakın. Düz örerek haroşalarımızı hazırlıyoruz. Arkadan da önden de düz olarak haroşa öreceğiz. Bakın ön tarafta şöyle bir haroşa dişim oluştu. Şu şekilde üç diş haroşa olana kadar arkadan da düz, önden de düz örelim arkadaşlar. Şu etek haroşalarımızı hazırlayalım. Etek ucundaki. Evet arkadaşlar, bakın ben üç diş haroşamı ördüm. Bu şekilde hazırladım. Şuradaki bölümü. Buradan size şu kesim yaptığım yere kadar olan mesafenin ölçüsünü vereceğim. Lastikle beraber yirmi altı santim arkadaşlar. Şu üç dişimizden sonra düz olan mesafemiz kesim yap-, yaptığım yere kadar yirmi altı santim. Şimdi bu ördüğümüz üç diş haroşanın üstüne önden düz, arkadan ters olarak şu düz zeminimizi hazırlıyoruz arkadaşlar. yirmi altı santim örelim, hazırlayalım. Tekrardan bel kısmında buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başladığımız parçayı da diğer parçamız boyutunda ördüm. Aynı ölçüde yirmi altı santim. Şimdi buradaki beldeki kesimimizi yapacağız.
Buradan ilk ilmeğimizi örmeden aldım. İlk örmeden aldığım ilmeğimle bir saymaya başlıyorum. iki, üç, dört. dört tane ilmek hiçbir işlem yapmadan düz olarak ördüm arkadaşlar. bir, iki, üç. üç ilmeği bir kere de çıkarıp kestim. Arada iki ilmek örüyorum. Yine üç ilmeği birden bir ilmeğe yapıyorum. Çeviriyorum. Yine arada iki ilmek örüyorum. üç ilmeği bir kere de çıkarıp bir ilmeğe çeviriyorum. Bakın bu şekilde büzgümüz meydana çıkıyor arkadaşlar. Sona kadar bu şekilde devam ediyoruz. Yine sonda buradaki başta ördüğümüz gibi dört ilmeği hiçbir işlem yapmadan düz olarak bitiriyoruz. üç al, üç ilmek al, bir kere de kes, iki ilmek arada ör. Yine üç ilmeği bir kere de al. Arada iki ilmek ör. Bu şekilde sona kadar gidelim. üç ilmeği bir kere de çıkardım. Bakın kesim yaptım. Bu şekilde büzgülerimiz olmaya başladı. Sona kadar gidelim. Sona geldik arkadaşlar. Bakın iki aradaki düz ilmeğimi ördüm. üç ilmeğimi bir kere de alıyorum. Bu şekilde kesim yaptım. Kenarda kalan dört ilmeğimi hiçbir işlem yapmadan düz olarak örüyorum. Bu şekilde doksan altı ilmeğimizi altmış ilmeğe düşürdük arkadaşlar. Şimdi buradan şu beldeki iki sıra haroşamızı yapacağız. İlk ilmeğimizi örmeden aldım. Arka taraftayız. İlmeklerimizi düz olarak örüyoruz arkadaşlar. Şu önde haroşa dişimiz çıksın diye. Şimdi bu arkadan gidiyoruz arkadaşlar. Düz örerek haroşa yapıyoruz. Tekrar önden düz olarak geliyoruz. Arkadan yine bir sıra düz olarak gidip şu öndeki iki diş haroşamızı oluşturmuş olacağız arkadaşlar. üç sırada üç sıra örelim tekrardan. Düz yere devam edeceğiz.
Bakın arkadaşlar, iki diş haroşamı da yaptım. Bu şekilde. Şuradan iki dişi. Şu koltuk altından şu kesim yaptığım yere kadar şurayı bir ölçelim. Arkadaşlar dört santim düz örelim. Bu iki diş haroşamızdan sonra dört santim düz örüp şu koltuk altındaki kesim yapacağız. dört santim örelim, yine hazırlayalım. Evet arkadaşlar, dört santim ördüm ben. Önde düz, arkada ters olarak şuradaki düz bölümü, beldeki bölümü ördüm, hazırladım. Şimdi koltuk kesimini yapalım. Bir de arkadaşlar elbise bir yaş için uyguladım ben. Bir yaşa uygun. İpim biraz ince olduğu için küçük oldu. Eğer siz biraz daha bu ipten kalın bir iple yaparsanız aynı sayılarda iki yaşa da olabilir arkadaşlar. Çünkü öğren arkadaşlarım bilir. Happy Baby birazcık ince bir ip. Diğer iplere bakarak biraz daha ince bir ip. Şuradan iki ilmeğimi bir aldım, kestim. bir, iki, üç. üç tane ilmek kestim bakın arkadaşlar. Örüyorum diğer uca kadar düz olarak devam ediyorum. Bakın sona geldim. Örgümün yönünü değiştiriyorum arkadaşlar. Arka, arka tarafa döndüm. Buradan iki ilmeği bir aldım. Ters olarak kestim arkadaşlar. İlmeğimi geri taktım. Yine iki ilmeğimi bir ördüm, kestim. Yine ilmeğimi geri geçirdim. Bir kesim daha yaptım. Tersten de yine buradan da üç ilmek kesmiş olduk arkadaşlar. Buradan yine diğer uca kadar ters olarak örüyoruz. Yine arka bölümü de bitirdim. Bütün ilmeklerimi ördüm. Örgümün yönünü değiştirip bakın üç ilmek kesmiştik bir önceki sırada. Şimdi iki ilmeğimizi kesiyoruz. iki ilmeği bir aldım, kestim. Tekrar şişimi yine ilmeğimi şişime aktarıp iki ilmeği yine bir kere de kestim. Bakın üç bir kere de iki bir kere de kestik. Şu şekilde koltuk oyuntusu yaptık arkadaşlar.
üç, iki olarak kesim yaptım. Düz olarak devam ediyorum yine arkadaşlar. Buradan sona kadar geldiğimizde ters yönünü çevirdiğimizde yine ters olarak burada iki ilmeğimizi kesiyoruz yine. Bu şekilde kesimimizi yaptıktan sonra yakaya kadar şurayı da ölçeceğim arkadaşlar. Şuraya kadar düz olarak devam ediyoruz. Ben bir kesimlerimi tamamlayayım arkadaşlar. Ölçü olarak da vereceğim. Bakın arkadaşlar, koltuk kesimlerim bitti benim. Bu şekilde oyuntumuz oldu. Şimdi buradaki şuradaki yaka kesimine kadar kaç santim örmüşüz ona bakalım. Ona göre ilerleyelim. Bakın arkadaşlar, on iki santim. Şu beldeki dört santimi de katıyorum. Buradaki haroşa dişlerimden ölçerek on iki santim düz olarak örüp burada bir yaka kesimi yapacağız. Düz yerimizi bir örelim on iki santim. Yaka kesimine tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, on iki santimi de hazırladım. Şu düz yerimiz. Şuradaki dört santimle hepsi on iki santim. Şimdi yaka oyuntusunu yapacağız arkadaşlar. Burada zaten altmış tane ilmeğimiz kalmıştı arkadaşlar. beş buradan beş buradan kesince buradaki toplam ilmeğimiz elli ilmeğe düştü. Bu elli ilmeğimizi de üçe böleceğiz. Şuradan yirmi bir tane ilmek örelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bakın yirmi tane ilmek ördüm arkadaşlar. yirmi birinci ile buradaki ortadaki kesim yapacağım sekiz ilmeğin iki ilmeğini bir aldım. Bu şekilde aldım. Bir ilmek çıkardım. Şu iki ilmeğimin bakın tek kanatını çıkarıyorum arkadaşlar. Diğeri şişimde kaldı. Şimdi buradan geri buradaki ilmeğimi takıp iki iki keseceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane ilmek kestim. Bir tane daha kesiyorum. Buradan bu sekizinci ilmeğimle yirmi birinci ilmeğimizi kesip burada yirmi bir ilmeğimiz kaldı. Sayalım: iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Pardon, bir tane kesmeyecekmişiz. Geri aldım. Buradaki ilmeğimle yirmi bir. Şu ortada sekiz ilmeğimizi kestik. Bakın buradaki yaptığımız işlemi de burada bir ayrıklık olmasın diye arkadaşlar. Şimdi bu tarafı örmeye devam edeceğiz. Tekrar buradaki ilmeğimi şişime aldım. Düz olarak devam ediyorum. Arkayı da yine ters olarak yirmi bir ilmeğimizi örelim. Yine ön tarafa geldik. Buradan bakın iki ilmek keseceğim. İki ilmeği bir aldım, kestim. Tekrar ilmeğimi şişime taktım. Bir ilmek daha kestim. İki ilmek kesmiş oldum. Yani iki kere kesim yaptık. Düz yüzde kesiyoruz arkadaşlar. Yine arkaya düz olarak, pardon ters olarak devam ediyorum.
Yine iki ilmek kesiyorum. Yani iki tane ilmek eksiltmiş oluyoruz burada. Yine bir iki kesim yaptım. Şu şekil yuvarlak bir yaka elde etmiş olacağız arkadaşlar. Bu ikili kesimi arkadaşlar dört kere yapacağız. İki kere yaptık. Şimdi düz yüzden kesimimizi yaptık, gidiyoruz. Arkadan ters örerek ilmeklerimizi gelip yine ön yüzde iki kere ikili kesim yapacağız. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir, on iki, on üç. on üç ilmek kalacak ensemizde arkadaşlar. İki kere daha ikili kesim yapacağız. Devam edelim. Evet arkadaşlar, şurayı da ölçelim bir. Bakın şu omuzdan haroşamıza kadar on altı santim olduğunda buradaki kesimlerimiz bittikten sonra birkaç sıra örüyoruz düz, hiçbir işlem yapmadan on altı santimde bitirmişim. Tekrar buraya ördüğümüzü de bir ölçelim. Bakın on altı santim ördüm. Burayı bitiriyorum arkadaşlar. Diğer tarafa geçeceğiz. Buradaki ilmeklerimi bir ayrıca alıyorum şöyle. Şu diğer ayracımı da bir alayım. Şimdi bu ipimizi buradan keselim arkadaşlar. Biraz uzun eklemek için bırakalım. Şimdi bu tarafa geçiyoruz. Diğer tarafa. Bu ipi daha sonra sıkıştırırız arkadaşlar. Şimdi bir sıra örmeden sona kadar gidiyorum. Ters örüyorum ilmeklerimi. Bu tarafta da aynı kesimleri yapacağız arkadaşlar. Dört kere ikili kesim yapacağız.
Ama tersinden, ters taraftan kesim yapacağız. Bunu da göstereceğim size. Düz yüzden sona kadar gidelim. Şimdi arka taraftayız. Bakın şuradan iki ilmeğimi ters olarak ters örerek kestim. İlmeğimi şişime takıyorum. Yine aynı iki ilmeğimi bir alarak yine kesim yaptım. Burada iki ilmek kesmiş olduk arkadaşlar. Devam ediyorum. Bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Aynı şekilde diğer tarafta yaptığımız gibi orada düz yönde kesiyoruz. Burada ters taraftan kesim yapıyoruz. Yine arka taraftayız. Ters olarak iki ilmeğimizi bir kere de alıp ördüm. Yine ilmeğimi geri takıyorum. Bir kere daha kesim yapıyorum. İki tane ilmek eksiltmiş olduk. Bu şekilde arkadaşlar ters taraftan kesim yaparak on üç tane ilmek kalana kadar bu kesimi yapıyoruz arkadaşlar. dört kere kesim yapmıştık zaten, ikili kesim. Yine hazırlayayım ben, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın bu bu tarafın yaka oyuntusunu da bitirdim. Şu şekilde on altı santim aynı buradaki gibi ayarladım. Yaka oyuntumuzu yaptık. Ön bölüm bitti arkadaşlar. Burayı da beklemeye alacağım. Şimdi bakın şu arka bölümü ben zaten daha önce örmüştüm.
Size de göstermiştim. Şimdi bu arka bölümü şuradaki düğme iliğimizin şuradaki düğme patlarımızın olduğu yere kadar kaç santim örmüşüz? Ölçelim. on bir santim ördükten sonra arkadaşlar bakın on bir santimden sonra şuradaki düğme yerlerimizi ayırmışız. Bu iki haroşamızdan sonra on bir santim örelim arkadaşlar. Düğme yerlerimizi de hazırlayalım. Ama bunu ikinci videoda göstereceğim arkadaşlar. Videomun uzun olmasını istemiyorum. Siz dediğim gibi on bir santim hazırlayın. Eteğinizi hazırladıktan sonra üst bölümü on bir santim ayarlayıp tekrar ikinci videoda buluşalım. Hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın.